Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir etli lahana sarması tarifi vereceğim. Gerçekten tadı çok güzel. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hala kanalıma abone değilseniz ise şimdi olabilirsiniz. Ve malzemelere geçiyoruz. Bir lahana, beş yüz gram kıyma, bir soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, iki büyük su bardağı yıkanmış pirinç, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı su, baharatlar tuz, kırmızı toz biber, pul biber, maydanoz, karabiber. Sosu için bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su ve tuz gerekli. İlk önce lahananın dip kısmını kesiyoruz. Şimdi lahanamı dörde bölüyorum. Ve bu dış kısımlarını kullanacağım. Orta kısmını kullanmayacağım ben. Hepsini beraber haşlıyoruz kaynamış suda. Ben yaklaşık beş dakika haşladım. Tek tek ayırmanıza gerek yok. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Lahanalarım hazır. beş dakika haşladıktan sonra yumuşadılar. Şimdi süzgece alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. Karıştırma kabına yıkanmış pirinçlerimi aldım, kıymamı aldım, baharatlarımı ekliyorum. Salçamı, bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve bir su bardağı suyumu ekliyorum. Ve ellerimle yoğuruyorum. Fazla yoğurmanıza da gerek yok. Bu iç harcını tüm dolmalarda kullanabilirsiniz. Son olarak rondodan geçirdiğim soğanlarımı ekliyorum ve bir buçuk su bardağı daha su ekliyorum. Gerçekten süper bir iç harcı oldu. Fazla yoğurmanıza da gerek yok. En çok iki üç dakika yoğurmanız yeterli. Çok güzel oldu iç harcımız. Şimdi sarmaya başlıyoruz. Yaprakların dip kısmını kestim. Etrafını da kapatmıyorum, hiç gerek yok. Tencereye sıkı bir şekilde yerleştirdiniz mi taşmıyor. Bu şekilde tüm sarmalarımı sarıyorum. Söylediğim gibi etrafını kapatmanıza hiç gerek yok. Önemli olan tenceremize sıkı bir şekilde yerleştirmemizdir.
Sarmalarımı güzel bir şekilde sardım. Şimdi tenceremin dibine birazcık yağ, birazcık su alıyorum. Lahananın kalın kısımlarını tencerenin dibine yerleştirdim. Bunun üzerine de sarmalarımı diziyorum. Ve sosunu hazırlıyorum. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası alıyorum ve iyicene kavuruyorum yağda. İyicene kavurduktan sonra bir su bardağı suyumu ekliyorum. Ve yaklaşık üç dakika kaynatıyorum. Biraz da tuz ekliyorum ve yarım su bardağı daha su alacağım üzerine. Sosum hazır. Şimdi üzerine döküyorum. Evet, daha pişirmeden süper görünüyor sarmam. Bu sarmanın püf noktası önce yarım saat boyunca yüksek ateşte pişiriyorum. Sonra bir buçuk saat kısık ateşte pişiriyorum. Kalan lahana yapraklarını da üzerine diziyorum. Ve bir tabakla kapatıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişecek. Evet, lahana sarmam pişti. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi üzerindeki lahanaları alacağım. Evet, hepsini aldım. Bir de bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten süper oldu. Bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ederim. Yakından da göstermek istiyorum sizlere. Evet, muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Hem kolay hem güzel bir tarif. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.